Sen hazır hissedersen sorun yok. İyi tut kanadı. Diğer taraf. Diğer taraf canım. Kanadın arkasında dur, ben Memo'nun yanında durayım.
Bekle dur. Bekle bekle, şundan dolayı olmuş. Telsiz girmiş ya.
Siktir git, onun yanında çalışmadığını ben gördüm, merak etme.
<laughs>
Dikkat. Tamam. Sakin. Tamam, alır dayı zaten. Bir daha da öyle bale yapar gibi bakma. Gel abi.
Haydi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Rüzgar çok fazla batıda. Bundan dolayı burada yelken yapmaya çalışıyorum. Çünkü gitmiyor kanat. Bu tarz durumlarda ayağınız hep speed'de olmalıdır. Bu arada tepeden ayrıldığım anda çökeceğim. Bunu çok iyi biliyorum. Çünkü bu rüzgarda çok bir termik aramak mantıklı olmaz. Yani burada artık tercih. Canın sıkılırsa git in. Hani bugün mesafelik bir hava değilmiş, onu gördük. En azından burada takılacağım yani birazcık.
Mehmet Ali yükselip çaprazdan buraya gelmeye çalış. Arkadaşlar pencere kapanmıştır. Uçmayalım. Gerek yok yani. Keyifli bir şey yok çünkü.
Level kaç oluyor abi?
Level 2 aslında bu yarışmalarda level 2 yani.
Aynen ama termikleri çok dağıtır. Bence yani sürekli rüzgar altından düşülür gibi düşünüyorum.
Ya bu tür havada tek
Yelken bandında yükselir gibi burada yükseleceğiz işte. Öne açıldığım anda basıyor. Şurada take off'un hemen önündeki o batılı kısma bakan kısma gelsem, tabii ki orası bir tık türbülanslı olacak ama en azından top landing yapardım. Speed basıp 5 olan hızımı 12 yaptım. 19, 20. Ha. Biraz gidelim. Şu sol burundaki yerden bir termik bulursam ya da termik demeyeyim de kaldırıcı bulursam oradan yükseleyim.
İşte benim öğrencim. Azim ve sabrın başarısı ödülü. Gel bir de tepeye. İşte benim öğrencim. Bir sağ izle dayı. Bir sağ izleyip öyle manevra yaparsın.
Biraz speed basıp gidelim de. Yaklaşık 6-7 kilometre hız.
Gel ama yengeçten ileri hızın nerede artıyor sol istikametten gel. Mehmet Ali ileri hızına bak, 25'i falan gören yerde gel. Aşağıda yanımıza geliyor. İzliyoruz biz. Biz alıp geleceğiz.
Gel Mehmet Ali, speedle de gel, speedle de gel. Mehmet Ali, illa buraya inmen gerekmiyor. Herhangi bir şey yapayım, dönün, dönüş alayım, inebilin yani. İlla buraya inmen gerekmiyor. Evet. Aynen dön in abi. Çünkü şu bulutun gastı şeyi geliyor yani gastı. Bulutun kafaya verdiğin zaman irtifayı yiyemiyor. O gelen seni kaldırıyor. O yolun kenarı herhangi bir yere hiç sıkıntı değil. Şimdi ver sola. Heh, bir sola git bir sağa git. Düz tutma kanadı yükselmemek için. Aynen gel öyle yan yan gel işte. Kanadı rüzgara düz tutma. Bir sağa doğru git. Hafiften bir sola doğru git. Düz tutma.
Abi tel hattı var. Şimdi sürüklenirsem oraya takılırım.
Şu an kurtardı artık. Sıkıntı yok. Seni sürükleyecek bir şey yok. Rüzgar öyle çok şiddetli rüzgar yok yerde. Aynen gel öyle. Normal gel işte. Gel gel gel, direkt gel buraya. Direkt gel abi. Direkt gel. Direkt gel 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 aynen.